Tüp mide ameliyatından sonra mideyi en çok yoran beş gıda nedir? Tüp mide ameliyatı veya diğer bariyatrik cerrahi müdahaleler sonrasında midenin yeni yapısı çok daha hassastır ve bazı gıdalar mideyi olumsuz yönde etkileyebilir. İşte ameliyat sonrası midenizi en çok yoran beş gıda. bir. Asitli gıdalar. Limon, portakal, domates gibi asitli gıdalar mideyi tahriş edebilir ve reflü problemlerini artırabilir. iki. Yağlı yiyecekler. Kızarmış yiyecekler, yağlı gıdalar ve fast food ürünleri sindirim sistemini zorlar ve mide bulantısı, şişkinlik gibi şikayetlere yol açabilir. üç. Şekerli yiyecekler ve tatlılar. Ameliyat sonrası aşırı şeker tüketimi kan şekerinde dalgalanmalara yol açarak dumping sendromuna, yani besinlerin hızlı bir şekilde ince bağırsağa geçmesine neden olabilir. dört. Gazlı içecekler. Soda ile birlikte gazlı içecekler mideyi şişirerek rahatsızlık verebilir ve mideye fazla baskı yapabilir. beş. İşlenmiş gıdalar. Özellikle işlenmiş etler, hazır yemekler ve katkı maddesi içeren gıdalar sindirimi zorlaştırır ve mideyi yorar. Bu gıdalardan uzak durmak midenizin iyileşme sürecinde yardımcı olur. Ayrıca ameliyat sonrası beslenmeye dikkat etmek uzun vadede sağlıklı sonuçlar elde etmeniz için çok önemlidir. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam için hem cerrahi müdahaleye hem de doğru beslenmeye özen göstermek gerekir.